Çekem yere direkt ne oldu bu? Ya bu kablo ya yok.
Kablosu yok bir de üstelik. Kablo yok. Kablonun devamı, devamı yok.
Kabloyu almış ha. Anam bak nerede bunun devamı lan yok.
Abi buradan köye giden telefon hattı yok. Kesik. Bir haftadır.
Kesmişler götürmüşler bunları.
Benim evimde internet var. Ee, internette gideli iki bin on yedisinde gitti. O gündür bugündür ne arızaya gelen var ne de yapan var. Aidatını ödüyorum ben bunu.
Telekom'da e, çok büyük sorunlar var. Bütün köylerde telefon direkleri, telleri komple yerde. E, müracaat ettiğimiz halde, kaymakamlığa dilekçe verdiğimiz halde, Kaymakam Bey de bu sorunlara e, iletilmemiz için e, bizden dilekçe istedi. Sorunlarımızı da e, Kaymakam Bey'e ilettik. Kaymakam Bey de sanırım e, iletmiştir. Bütün telefon telleri, e, kabloları hepsi yerde. Bu da Taşcılar Köyü'ne giden hat. Muhtarımızın üç aydır mı?
yedi aydır.
yedi aydır internet parası ödediği halde interneti yok. Çoğu köylerimiz bu halde.
Evet.
Köy şebekesi de şu an kesik durumda. Hiç telefon yok.
Bu ne olacak bu tel?
Abi bilmiyorum. Başka işe yaramaz çünkü.
Benim de Kutlar Köyü muhtarı olaraktan e, köyümün e, telefon direkleri hep komple yerde. Kablolar yerde. Yarın bir gün gene ki bu, bu, bu şekilde benim de kabloları alıp gidecekler. Yani köy mağdur. E, iki de bir telefonlar internetler kesiliyor.
Bir yerde olanlar çalınıyor.
Yerde olanlar da çalınıyorlar bu şekilde. Şimdi yarın birkaç sefer dilekçe verdikse hiçbir dilekçeden somut alamadık. Yok gerisi yok, kaybolmuş yok. Buradan kesmişler.
Direkt yerde.
Direkt yerde. Kesmişler. Onu odun yapacaklar herhalde. Bak buralarda hep yerde. Hep kopmuş. Buna bak hele ya. Hep kesmişler. Para almaya geldi mi telefon parası alıyor bak. Para almaya geldi mi alıyorlar telefon parası. Ödemedi mi tak kesiyorlar telefonları. Bak kablo yerde.
Böyle. Bu kablolar elimizde kaldı. Bunlara direk lazım. Nerede Ulaştırma Bakanlığı? Nerede Telekom?
Taşçılar Köyü'nün bu hat.
Evet abi.
Taşçılar Köyü'ne giden hat.
Taşçılar Köyü'ne giden hat. Maalesef elimizde kaldı.
Yani sizde hayat durdu.
Evet. İletişim durdu.
Mudurnu'nun köyleri tamamen bu şekilde. Teller yerde, e, direkler yıkık vaziyette. Yani buna bir çözüm, e, bir sorun istiyoruz Ulaştırma Bakanlığı'ndan.
Ya bir nasıl yolda götürmesin de bunu.